Korkuyorum, korkuyorum. Kusura bakma, çüküne vuracağım. <laughs> Oğlum biz benzini nereye attık lan? Benzin yok lan. Dümeni buldum arkadaşlar. <laughs> Day bir. İntikam almaya geldim. İntikam.
Siktir lan.
Bu arada videoya başlar başlamaz like atmayı unutmayın kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Haydi başlayalım. Hatırlarsanız Granny Chapter ikiyi oynarken bizi dümene getirmişlerdi.
Abi beni ketenpereye getirdin.
Mal etmişlerdi bizi, malamak etmişlerdi. Baya bir dümene gelmiştik gerçekten. <laughs> Hem espri olarak dümen dümeni bulamamıştık, hem de gerçek anlamda dümene gelmiştik.
He?
Bu sefer ben onları dümene getireceğim. Kaçacağız bu sefer. Bu sefer o kayıktan mıdır, gemiden midir, her neyse kaçacağız ondan. Oha, devriye yapıyorlar oğlum. Dede gidiyor, nene geliyor. Bu ne lan? Böyle olmaz, biz böyle anlaşmadık.
Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Biz böyle anlaşmadık. Böyle olmaz.
Olsun, bıktık ya. Bıktık.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Neneciğim gel. Gel gel. Hoppa, bay bay. Kızım sen beni yakalayamazsın, tamam mı? Boşuna uğraşma. Yakalayamazsın diyorsam yakalayamazsın.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım.
İkiniz de aşağıya. Hadi ben sizin odanızı bir güzel arayacağım.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
Yani götoşlar sizi. Puh! Umarım ses yapmaz. Tamam, ses yapmadık bu arada. Güzeliz, mükemmeliz. Ee, burada elektroşok var mıdır? Oy. Elektroşoku buldum gençler. Ondan sonrasında burada bir şey yok zaten. Granny gel. Sizi ben bir bayıltayım da görün. Oo, şimdiden zaten o anahtarı bulmamız muhteşem. Çok güzel oldu. Gel den de gel, seni de bekliyorum. Sen de gel yavrum, hayatım, bebeğim, yalarım. Aha sana da aha. Ben de seni buldum, gel. <laughs> Ben de seni buldum, gel. Tamam, şimdi bunları da buraya atlıyoruz. Hızlıca şuraya açıyoruz. Bir işimize yaramayan parçalar çıkıyor oye.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne ne gelecek ha? Korkuyorum ha. Korkuyorum, korkuyorum. Nene gelecek, korkuyorum. Sen geleceğin varsa göreceğin de vardır ha. Her daim, her daim. Racona racon.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek.
Dede geleceğim mi lan yuvarlak?
Ne zaman ben bu topla konuşsam kiloya düşmeden yapamıyorum ama.
Ooo mangat.
Bu nasıl domates çorbası böyle?
Gördünüz mü neyi gördük? Tam da işimize yarayacak bir malzeme. Tam da ihtiyacımız olan bir malzeme. Nene gelecek bu arada.
Geliyorsa gelsin be. Oy makaso makaso makaso. El Chapo makaso. Çok güzel oldu lan makasın çıkması. Gel. Dede sen de gel ama hızlı hızlı hızlı, ne olur hızlı. Hmm. Bak diğer bölümde karını yalayıp yuttum, tamam mı? Tadı hala damağımda dede.
Demek ki şerefsiz insan her şey yapabilir.
Şunu hızlıca buraya bırakalım. Bu oyunu hızlıca bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Anladınız mı?
Bilmem ne anladı mı? Bakmaz. Anladı mı?
Buradan alıyorum bunu. Buradan dümen çıkar mı lan?
Hello motherfucker.
Oy dümen çıktı lan harbiden. Dümeni buldum arkadaşlar. <laughs> Bu aradığımız diğer bölümdeki pezo dümeni buldum. İşte bu pezo dümen yüzünden dün bir saat arama yaptık.
Senin kafanı s**.
Pezo dümen seni. Bu dümen ismi artık pezo dümen. Dede gel hadi ya, dede gel hadi.
Tabii efendim.
Gözünü seveyim hadi ya. Öf, sanarsın atomu parçalıyor. Şapalığa koy diyor ensem.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Daha başka bir eşya bulamadık değil mi biz burada? Bulmadık yani daha fazla. Zaten e, padlock'ı aşağı attık sanırım. Bakalım gene de. Evet, padlock ve diğer eşya burada. Hızlı hızlı hızlı, nene uyanacak hızlı. Aha, dümenin parça şey. Ee, <laughs> teknenin parçası güzel. Nene buradayım. Nereye gidiyorsun? Kör ya. Gel. Buradayım. Buradayım. Tamam, nene gitti arkadaşlar. Operasyon tamam. Dede geliyor. Dedem, dedem gel dedem. Gel ver öpeyim seni gel. Gel.
Ne oluyor lan? He?
O kelinden bir öpücük attım. <laughs> Biz benz bulmamız gerekiyor. Benzin bulmamız gerekiyor. Benzin bulamazsak benz olmaz yani. Şimdi. Oğlum benz yok lan bu sefer de. Kafayı yersin ya. Benz nerede lan? Benz burada olabilir mi? Oğlum biz benzini nereye attık lan? Benzin yok lan. Şaka bir yana bu sefer benzin yok. Nasıl olacak? Allah Allah. Bak şakanın dozu kaçıyor ha. Benzini verin lan bana çabuk. Mal mıdır nedir ya? Aha, benz oradan çıkacak. Tamam, anladım ne olacak. Çocuğun arkasından Safekey çıkacak. Safekey'den de Benz çıkacak. Oyun bitiyor.
Okey, okey, okey. Basit, basit. Of nene kusura bakma. Birazcık hassas bölgeye vurduk sanırım. <laughs> Hadi gelin. Ondan sonra çocuğunuza bir tane vurayım. Gelin lan. Oğlum bırakın lan yukarıda pompa yapmayı.
Tövbe estağfirullah.
Allah Allah. Çok ayıp ya. Çocuğunuz var sizin. Ne yapıyorsunuz ya? Çocuğu aşağıda kulübe yapmışlar ya. Çocuğu düzelsenize oğlum. Yazık ya çocuğa. Çocuk kendini köpek sanıyor. Tamam şimdi çocuğu bayıltabiliriz. Amına deyip kafasına bir tane ateş ediyoruz. Ha siktir. Mermi baga girdi. Mermi baga girdi. Biz boku yedik. Mermi baga girdi. Biz boku yedik. Hayır. Olamaz.
Adıma sıçtım.
Mermi baga girdi. Aha burada. <laughs> Salak gerizekalı. Mermi yukarıdan aşağı düştü. Abiniz baba pro olduğu için
Siktir git lan zübüş.
yani merminin yerini de biliriz. O benzini alacağım ben, gel. Dede kusura bakma, çüküne vuracağım. <laughs>
Adam mısın Burak?
O bir kerelikti, o bir kerelikti. Bu sefer vurdum. Gitti. Bamyan gitti dede. Dedenin canı çok acıdı ya. Yüzüstü yere düştü direkt adam, yazık. Aha vallahi benz imizi bulduk. Bu sefer dümene gelmedik. Güzel, sevindim. Ee, hop onu da atıyorum. Elektroşokumu ver. Tamam. Gelin lan gel. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, gel. Aha mahayı bırak gel. Gel lan karı gel.
Two thousand years later.
Aa siz gelene kadar. Gelene kadar. Ben kaçarım ya. Dedeyi çağır, dede de gelsin. Son bir şey kaldı sadece değil mi? Son bir benzin kaldı. Yok bir de anahtar var. Oyun bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. İntikamımızı alıyoruz. Ye, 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 ye.
Olsun, bıktık ya. Bıktık.
Yalnız dede gelmiyor lan.
Dede niye gelmiyorsun dede? Ayıp değil mi dede? Dede ayıp değil mi dede? Gelsene dede. Totoş dede gelmiyor. Ayrıca anahtar yok. Anahtar nerede? Biz anahtarını bulmadık mı? Abi her seferinde bir şey unutmamız şaka mı ya? Biz her seferinde niye bir şey bırakıyoruz ya?
Neyi başaramadık?
Anahtarını bulmuştuk sanki. Dur bir yukarıda mı bıraktık biz? Ne yaptık anahtarını ya? Gözünü seveyim, anahtar nerede ya? Vallahi botun anahtarını buldum diye hatırlıyorum. Vallahi öyle hatırlıyorum. Dur bakayım, inşallah bulmuşuzdur ya. Yoksa bana çok feci fenalık geliyor bak. Tamam. Oh, benzinimizi de doldurduk. Dede sik. Dede çık dede, bak kötü olacak, nene geliyor, çık. Uf, sıkıştırdılar beni buraya ya. Gitmeme izin vermiyorlar ya. Ayı olayı. Kaçamıyoruz da ya. Anahtara ihtiyacım var. Bilmiyorum, birden gelecek diye korkuyorum, gidemiyorum.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi geçebileyim ne olur. Çık çık çık. Ya nene seni o bacaklarını kıracağım şimdi ha. Nerede lan anahtar? Aha burada. Siktir gidin lan. Siktir. Kellene tükürdü. Böyle kaçılır işte. Böyle kaçılır işte. Bir de kaçamıyormuşum. Aha.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını.
Vallahi kaçtım. Bu sizlere gelsin. Bu da dede ve Granny'e. Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.